Gaddar dizisi için geri sayım başlamışken beklenmedik olaylar patlak vermeye başladı. Aras Bulut İynemli'nin başrolünde olduğu Gaddar dizisi Fox T V'de yayınlanacaktı. Ancak geçtiğimiz günlerde Disney Plus'ın şok kararı Gaddar dizisini de etkiledi. Kadro ile ilgili önemli gelişmeler var. Tüm detaylar bu videoda. Öncelikle Hilal Altınbilek'in Ay Yapım'la anlaştığını açıklamıştık iki hafta önce. Ay Yapım, Gaddar dışındaki projesinde Hilal Altınbilek'i oynatmak istemişti. Ancak Altınbilek Gaddar dizisi için anlaşmasını yaptı. Eğer Ayça Ayşin Turan veya Dilan Çiçek Deniz ile anlaşma yapılamaz ise başrolümüzün partneri Hilal Altınbilek olacak. Kadroda yer alan isimleri önceki videolarımızda açıklamıştık. Kadrodaki isimleri o videolarımızı izleyerek öğrenebilirsiniz. Bu videoda kanal değişiklik şokunun detaylarını vereceğiz. Geçtiğimiz günlerde Disney Plus tüm Türk içeriklerini platformundan kaldırdı ve Ermeni bir kişinin Atatürk dizisi yayınlanmamalı sözlerinin arkasından Disney'in böyle bir şey yapması tepki çekmesinin yanı sıra Gaddar'ı da etkiledi. Disney Plus artık yerli içerik üretmeyecek. Yani anlaşması olan oyuncuların anlaşmaları bir bakıma boşa çıktı. Anlaşılan isimlerden birisi de Aras Bulut İynemli'ydi. Yeni dizisi Gaddar Disney Plus'tan dolayı, yani anlaşmadan dolayı Fox T V'de yayınlanacaktı. Ancak izleyiciler zaten tepkilerini koymaya başlamışlardı Fox T V'de olmasın diye. Aslında dizi Show T V'de düşünülüyordu, olmamış Fox T V'ye verilmişti. Şimdi böyle bir karışıklık olmuşken Show T V yüzde yüz bir şekilde diziyi almak için harekete geçti bile. Bakın şu ana kadar Fox T V'de yayınlanacak. Aksi bir durum olursa, ki olacak gibi de duruyor, Show T V'ye dönecek dizi. Ancak öncelik Fox T V'de. Dizinin birinci bölümü on beş Ocak Pazartesi günü yayınlanmaya başlayacak. Birinci bölümde başrolümüzün nasıl birisi olduğunu göreceğiz. Aynı zamanda Çukur'daki Yamaç ve Sena tanışmasına benzer bir partner tanışması da olacak. Aileyi ufaktan göreceğiz. Birinci bölüm yine yüzde yüz bir şekilde erken bitecek. Bu zaten her dizide genelde olur. Çekimleri başladığında ise bizler çekimlere bizzat gideceğiz. Anlık gelişmeleri hemen Instagram hesabımızdan paylaşacağız. Instagram'dan da mutlaka takipte kalmayı unutmayınız. Yeni bir gelişme olursa yeni videolar gelmeye zaten devam edecek. Bizlere desteklerinizi göstermek adına kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.